Bu kulağa şaşırtıcı gelebilir ancak yaşlı bir yetişkinseniz düzenli olarak yanlış türde kuruyemiş tüketmek kalp hastalığı riskinizi %48'e kadar artırabilir. Ve bu rakam rastgele değil. Amerikan Kardiyoloji Koleji dergisinde yayınlanan önemli bir çalışmadan geliyor. İşte asıl endişe şu: İnsanların sağlıklı olduğuna inandıkları kuruyemişlerin çoğu yaşlandıkça yarardan çok zarar getirebiliyor. Bazıları kan basıncınızı yükseltebilir, iltihaplanmayı teşvik edebilir, atar damarlarınızı tıkayabilir ve hatta bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir. Ve yine de sayısız yaşlı bunları her gün yiyor ve çoğunlukla akıllıca bir seçim yaptıklarını düşünüyorlar. Ama özellikle bir ceviz var ki, onu daha sonra açıklayacağım, çok tehlikeli. Günlük tüketildiğinde karaciğerinize zarar verebilecek, böbreklerinize zarar verebilecek, hatta uyanıklığınızı köreltebilecek bir toksin içerir. Düşük karbonhidratlı bir diyet uyguluyorsanız, farkında olmadan mutfağınızda bu besin bulunuyor olabilir. Yaşlanan vücutlarda bu tür hasarların onarımı özellikle zordur. Ama endişelenmeyin. Yaşlılar için en iyi kuruyemişleri adım adım anlatacağım. Kalbinizi, beyninizi ve kemiklerinizi gerçekten destekleyenleri ve kaçınmanız veya sadece ölçülü tüketmeniz gerekenler. Ve eğer sonuna kadar kalırsanız hepsinden daha zararlı olan yemişin gizli gerçeğini öğreneceksiniz. Ancak konuya girmeden önce lütfen beğen butonuna tıklayın, daha fazla sağlık bilgisi için abone olun ve yorumlarda nereden izlediğinizi belirtin. Hadi başlayalım. Yaşlıların mutlaka yemesi gereken 4 kuruyemiş. 1. Badem. Kemik sağlığı için bir güç merkezi. Yaşlanan bir vücuda destek söz konusu olduğunda bademden daha iyisini bulmak zordur. Kalsiyum, E vitamini ve magnezyum açısından zengindirler. Kemikleri koruyan, atardamarları güçlendiren ve genel dayanıklılığı artıran bir besin üçlüsüdür. 65 yaşını geçtikten sonra kemiklerimiz doğal olarak zayıflar ve daha gözenekli hale gelir. Bu da küçük kırıkları bile ciddi bir sağlık riski haline getirir. Sadece çeyrek fincan badem yaklaşık 97 miligram kalsiyum sağlar. Kemik kaybına karşı mükemmel bir günlük destektir. Badem ayrıca kalsiyumun atardamarlarda birikip kalp damar sorunlarına yol açması yerine kemiklere ulaşmasına yardımcı olan magnezyumu da sağlar. Üstelik kalp sağlığını riske atan kötü kolesterol olan LDL'yi düşürdüğü bilinen tekli doymamış yağlar açısından da zengindirler. Lif bir diğer avantajdır.
Günde 15 ila 20 badem 3 gramdan fazla lif sağlar ve yaşlı yetişkinlerin yaklaşık %40'ını etkileyen kabızlığa iyi gelir. Tufts Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma ise bademin beyin hücrelerini oksidatif stresten koruyabildiğini gösteriyor. Maksimum etki için kabuklarıyla birlikte tüketin çünkü kabuklarındaki flavonoidler E vitamini ile birlikte antioksidan güçlerini 2 katına çıkarır. Dikkat! Çiğnemede zorluk çekiyorsanız boğulma riskini önlemek için badem ezmesi veya ince kıyılmış badem kullanabilirsiniz. İkinci ceviz, beynin en iyi dostu. Cevizler sıklıkla beyin gıdası olarak adlandırılır ve bunun haklı bir nedeni vardır. Şekilleri küçük beyinlere benziyor ve beyin hücre zarlarını ve nöronlar arasındaki iletişimi destekleyen bitki bazlı bir omega 3 yağ asidi olan alfa-linolenik asit alfa-alfa lara açısından zenginler. Journal of Nutrition'da yayınlanan araştırmalar, düzenli olarak ceviz yiyen yaşlıların daha keskin bir hafızaya, daha hızlı işleme yeteneğine ve daha fazla zihinsel esnekliğe sahip olduğunu gösteriyor. Ceviz ayrıca kan-beyin bariyerini geçen ve Alzheimer hastalığıyla bağlantılı iltihabı azaltan polifenoller içerir. Bir diğer avantajı ise cevizde bulunan melatonin hormonunun yaşla birlikte doğal olarak azalmasıdır. Yatmadan önce bunları tüketen yaşlılar genellikle daha derin ve dinlendirici bir uyku çektiklerini bildiriyorlar. Günde 7 ila 9 ceviz yarısı idealdir. Hafif acı tadı sizi rahatsız ediyorsa unutmayın. Bu, yüksek antioksidan içeriğinin sağlığınız için çalıştığının bir işaretidir. Üçüncü Antep fıstığı, kan basıncının doğal müttefiki. Genellikle göz ardı edilen fıstıklar aslında yaşlı yetişkinler, özellikle de kan basıncını kontrol altında tutanlar için güçlü bir müttefiktir. Doğal olarak sodyum oranları düşük, potasyum oranları yüksektir. Porsiyon başına yaklaşık 285 miligram. Bu denge böbreklerinizin fazla sodyum atmasına yardımcı olarak kalbinizin üzerindeki yükü hafifletir. Yapılan araştırmalar, Antep fıstığının bazı reçeteli ilaçlara benzer şekilde sistolik kan basıncını 3 ila 5 puan düşürebildiğini, ancak yan etki yaratmadığını gösteriyor. Ayrıca 60 yaş sonrası görme kaybının önde gelen nedeni olan makula dejenerasyonuna karşı koruma sağlayan iki antioksidan olan lutein ve zeaksantin açısından da zengindirler.
Akıllıca bir bonus, Antep fıstığının kabuğunu soymak, yeme hızını yavaşlatır ve bilinçsiz atıştırmaların önüne geçmeye yardımcı olur. Günde 30 guar, yaklaşık 49 adet fıstık tüketmeyi hedefleyin. Tercihen tuzsuz veya hafif tuzlu olsun. Bu porsiyon aynı zamanda diyabetli yaşlılarda kan şekerinin dengelenmesinde değerli bir araç olan 3 gram lif sağlar. Dördüncü Brezilya fındığı, tiroid sağlığı için bir can simidi. Listenin başında olağanüstü selenyum içeriğiyle ünlü Brezilya fıstığı yer alıyor. Sadece bir adet kuruyemiş yaklaşık 96 mikrogram içerir ve günlük ihtiyacınızın neredeyse %100'ünü karşılar. Bu neden önemli? 65 yaş üstü yetişkinlerin neredeyse 5'te birini bir tür tiroid disfonksiyonu yaşıyor ve bu durum genellikle teşhis edilemiyor çünkü belirtiler şunlar: yorgunluk, kas zayıflığı, metabolizmanın yavaşlaması, normal yaşlanmaya benzer. Selenyum tiroid hormonu üretimi ve genel enerji düzenlenmesi için hayati öneme sahiptir. Brezilya fıstığı ayrıca sinir hücrelerini çevreleyen koruyucu kılıf olan miyelin desteği sağlayarak onları korur. Yapılan araştırmalar antioksidanların telomerleri koruyarak hücresel yaşlanmayı yavaşlatabileceğini bile öne sürüyor. Önemli not, besin değeri çok yüksek olduğundan Brezilya cevizi tüketiminizi günde 1-2 adetle sınırlayın. Çok fazla selenyum toksik olabilir. Yaşlıların sınırlaması veya kaçınması gereken 4 kuruyemiş, birinci yer fıstığı, iltihaplanmanın gizli tetikleyicileri. Yer fıstığı, yaygın bir besin olmasına rağmen ciddi riskler taşır. Baklagiller oldukları için aflatoksin üreten küflenmeye eğilimlidirler. Aflatoksin, karaciğere zarar verebilen ve kanser riskini artırabilen bir bileşiktir. Ayrıca omega 6 yağ asitleri açısından da zengindirler ve omega 3'lerle dengelenmediğinde iltihaplanmaya neden olurlar. Eklem ağrısı, hafıza sorunları veya kalp rahatsızlığı olan yaşlılar için bu durum özellikle zararlı olabilir. İkinci kaju fıstığı, kan şekerinde ani yükselmeler ve kemik sorunları. Kaju fıstığı kremamsı ve lezzetli olabilir. Ancak çoğu kuru yemişe göre karbonhidrat oranı daha yüksek ve lif oranı daha düşüktür. Bu, kan şekerini yükseltebilecekleri anlamına gelir. Bu da diyabet veya prediyabeti olan yaşlılar için bir sorundur.
Ayrıca kalsiyum emilimini engelleyen ve böbrek taşı ve kemik erimesi riskini artıran oksalatlar da içerirler. Üçüncü makadamyas, kalori bombası. Makadamya fıstığı zengin ve doyurucudur. Ancak aynı zamanda kalorisi de yoğundur. Ons başına yaklaşık 200 kalori ve 22 gram yağ içerir. Metabolizması yavaş olan yaşlılarda sık sık atıştırmak istenmeyen kilo alımına yol açabilir. Dördüncü çam fıstığı. Küçük ama riskli. Çam fıstığı genellikle pesto soslarında kullanılsa da aslında bir tohumdur ve kendine özgü bazı riskler taşır. Bunlar çam fıstığı sendromuna neden olabilir ve günlerce hatta haftalarca süren acı, metalik bir tat bırakabilir. Bu da yaşlı yetişkinlerde iştahı azaltabilir ve istenmeyen kilo kaybına yol açabilir.